Herkese merhaba arkadaşlar, bugün size kar goleminin nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle gerekenler iki tane kar bloğuyla bir tane bal kabağı. Şimdi iki tane kar bloğunu şöyle koyuyoruz üstüne. Üstüne de bunu koyduğumuzda böyle bir şey oluyor. Şimdi bunun yürüdüğü yerlerin kar olması lazım. Böyle, bu yürüdükçe kar olacak. Olmuyor lan. Bu neyin kafası lan? Ha işte böyle kar atıyor. Lan ananı geberdi lan. Neyse işte böyle yapılıyor. Canavarlara kar falan atıyor. Bir de neyse ya bu kadar. Evet. Kar golemi de böyle yapıyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.